Basıyorum bol bol. Maske.
Çekiyor, çekiyor.
Ben herhalde.
iPhone görmüş masum köylüler gibi.
Fotoğrafı.
Basın mensupları da aramızda.
Peyzaj mimarıyım. 4 Temmuz'da başladığımız maceramızın 105. günündeyiz. Şu an Batman'dayız. Karadeniz bölgesini tamamladıktan sonra Artvin'den Ardahan, Kars, Iğdır, Doğu Beyazıt, Van, Tatvan, Bitlis ve Batman'a ulaştık. Bundan sonraki güzergahımız Midyat, Mardin, Diyarbakır, Urfa, Antep, Hatay, Adana, Mersin, Antalya, Muğla, Aydın, İzmir yapmak istiyoruz. Şu ana kadar toplam 3000 kilometre civarında bir yol aldık. Bundan sonraki İzmir'e varıncaya kadar olan mesafemiz tahminen 2000 kilometreyi biraz geçecektir. Yolculuğumuz keyifli geçiyor. Doğu Anadolu bölgesi çok güzel, çok misafirperver insanlarla karşılaşıyoruz. Her yerde bizi ağırlamak isteyenler, çay, kahve, yemek ikram etmek isteyen insanlarla karşılaşıyoruz. Bu bölgeyi tanıdığımızdan, gördüğümüzden çok memnunuz. Tekrar geleceğimizi düşünüyorum bu tarafa. Bisikletime çarparsan ölürüm. Araç sürücüleri, trafikte biz de varız. Bizi fark edin. Bisikletime çarparsan ölürüm. Bisikletime çarparsan ölürüm. Bisikletime çarparsan ölürüm.
İzmir'den başladığımız turu tekrar İzmir'de bitirmek istiyoruz. Türkiye'nin etrafını dolaşmak gibi bir niyetimiz var. Onun dışında çok keyifli. Yeni insanlar tanımak, bu coğrafyayı tanımak, bize korkutulanların gerçek olmadığını öğrenmek. İşte Doğu Anadolu'da gitmeyin, orası terör bölgesi, çok, oradan hızla geçin, sakın orada oyalanmayın dedikleri noktada en büyük misafirperverlikleri yaşıyoruz. Özellikle Batman'da gerçekten gözlerimize inanamayacağımız kadar çok evlerine davet mesajları aldık. Batman halkına gerçekten bayıldık. Çok teşekkür ederiz hepsine. Dönünce hem yaşadığımız anları tekrar hem tekrar hatırlayacağız hem de paylaşacağız. Çok güzel mesajlar alıyoruz Batı'daki arkadaşlarımızdan. Biz orayı çok tehlikeli bir bölge sanıyorduk. Bizi hep korkutuyorlardı ama bu önyargılarımızdan sayenizde kurtuluyoruz ve gerçekten iyi insanların orada olduğunu görüyoruz diye çok güzel mesajlar alıyoruz arkadaşlarımızdan. Umarız herkes gelir burayı, bu coğrafyayı yaşar.